Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in bebekleriyle beraber hastane çekimleri ve çok güzel bir görüntü ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, dizimizin gelecek bölümlerinde böyle bir görüntünü e, izleyebileceksiniz ve oldukça muhteşem bir kare yer almakta. Herkesin beklediği o görüntüler artık e, gelecektir arkadaşlar. Herkesin sabırsızlıkla beklediği muhteşem fragman karelerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hanker çifti yine birlikte görüntüleniyor. Yine birlikte büyük bir aşkın peşinde. Evet arkadaşlar, birbirine yakışan çiftimizden gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmış olduk. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Edser çiftinin en romantik ve çocuklarıyla beraber muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Dizimizi sakın kaçırmayın ve Sen Çal Kapımı dizisinin gelecek bölümleri sürprizlerle dolu olacak.